İnşirah suresi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünün açılıp feraha kavuşturulmasını anlatan en sıkıntılı döneminde indirilen ferahlamak anlamına gelen mukaddes bir suredir. Allahü Teala dünya hayatında sıkıntıya ve kedere düşen kullarına ruhu ferahlatan bir ilaç niteliğinde olan İnşirah suresini göndermiştir. İnşirah suresi Kur'an-ı Kerim'in doksan dördüncü suresidir ve sekiz ayetten oluşur. İnşirah suresi Mekke'de nazil olmuştur. Adını ferahlamak anlamına gelen inşirah kelimesinden almıştır. Surede Yüce Allah'ın Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme manevi lütufları özetlemekte, her güçlükle birlikte mutlaka bir kolaylığın olduğu bildirilerek Mekke'de putperestlerin baskısı yüzünden sıkıntı çeken Resulullah ile Müslümanlara teselli ve ümit verilmekte, onlardan Allah'a ibadet ve itaatlerini sürdürmeleri istenmektedir. Allahü Teala İnşirah suresini sıkıntıya ve kedere düşmüş kullarına şifa niteliğinde göndermiştir. Ruhani rahatlamak, feraha kavuşmak için okunur. sekiz ayetten oluşan surenin ismini Şerh, elem neşrah leke sadrak olarak da söyleyenler vardır. İnşirah suresinin okunuşu. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrakellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. İnşirah suresinin Türkçe açıklaması. Senin için bağrını açmadık mı? İndirmedik mi senden o yükünü? O sırtında gıcırdamakta olan yükünü? Senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık var. Evet, o zorlukla beraber bir kolaylık vardır. O halde boş kaldığında yine kalk ve yorul ve ancak Rabbinden ümit et, hep ona doğrul. İnşirah suresinin faziletleri nelerdir? Rivayetlere göre her gün yedi kere okumaya devam eden kimse kalp sıkıntısından kurtulur, bol rızka kavuşur. Bir kimse beş vakit namazın ardından okumaya devam ederse Allahü Teala o kimsenin her işini kolaylaştırır. Kederli bir durumda ise ferahlığa çıkarır. Beklemediği yerden kendisine rızık ikram olunur. Kalbi her zaman huzur ve rahatlık içinde bulunur. Kendisinde göğüs darlığı bulunan kimseye bu sure okunur veya hasta olan kimse bu surenin okunmasına bizzat devam ederse Allah-u Teala o kimseyi bu hastalıktan kurtarır.
Selefi salihinden bir kısım ulema şöyle der. Her kim Kur'an-ı Kerim'i ezberlemede zorlanıyorsa İnşirah suresini bir kağıda yazsın, zemzem suyunda yazıları silininceye kadar beklettikten sonra bu suyu içsin, ezber sorunu kalmayacaktır. Ayrıca bu su böbrek taşı ve kumu bulunan kimseye içirilirse ona da biiznillah şifa olur. Bu sure gönlü darları, sıkıntı çeken ve bunalıma giren kişinin üzerine okunursa Allah'ın izniyle şifa bulur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme saygı duyan bütün toplumlar İslam daveti başladıktan sonra birdenbire düşman kesilivermişti. Önceden kendilerinin göz bebeği olduğu akrabaları, dostları, kabilesi, komşuları şimdi Resulullah'a küfretmekteydiler. Mekke'de hiç kimse onun söylediklerine kulak vermek istemiyordu. Yoldan geçerken ona laf atıyorlardı. Ona her adımda zorluk çıkarıyorlardı. Ancak Resulullah yavaş yavaş bütün bunlara alıştığı gibi hayatta daha kötü şartlara karşı koymayı da adet edinmişti. Bunlar başlangıçta onun için çok zor oldu. Bu nedenle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme teselli vermek için önce Duha suresi, sonra da İnşirah suresi indirilmiştir. Cebrail aleyhisselam vahyi getirdikten sonra Peygamber Efendimiz'e sordu. Benim ve senin Rabbin olan Allah senin şanını nasıl yüceltti biliyor musun? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allah daha iyi bilir. Cebrail aleyhisselam cevap verdi. Senin adın Allah'ın zikriyle beraber anılacaktır. Bundan sonra Allah iman edenlerin imanını Allah'ın birliği ile beraber senin onun Resulü olduğuna şahitlik etmeden kabul etmeyecektir. Kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh şeklinde olacaktır buyurdu. Akşam olunca yeni bir surenin nazil olduğunu duyan sahabeler merakla ve öğrenme aşkıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde toplandılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce kendisine gelen vahyi katiplerine yazdırdı. Sonra okudu ve ezberlemelerini tavsiye etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın kendisine öğrettiği kelime-i şehadeti müminlere de öğretti. Bundan sonra Allah'ın adı ile beraber adının zikredileceğini, imanın ancak bu şekilde makbul olacağını izah etti. İman edenler o zamana kadar La ilahe illallah diyerek imanlarını tazeliyorlardı. Bundan sonra La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceklerdi.
İlk sahabeler Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Bilal-i Habeşi, Abdurrahman bin Avf, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Erkam bin Ebil Erkam, Zübeyir, Talha ve Hazreti Zeyd radıyallahu anh hepsi pür dikkat dinliyorlardı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sordu. Ayette geçen göğsün açılması ne demektir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Bu göğsün içine iman nurunun girerek hakikate, imana ve İslam'a açılması ve iman nuru ile aydınlanıp ışıklanmasıdır buyurdu. Yine sordu. Ya Resulallah, bunun alameti nedir? Allah Resulü cevap verdi. Bunun alameti fani ve aldatıcı dünyadan yüz çevirmek, ebediyet yurdu olan ahirete yönelmek, ölüm gelmeden önce ölüme hazırlıklı olmaktır. İşte böyle birisinin kalbi İslam'a açılmıştır buyurdu. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yarın iki yüz bin aboneye ulaşacağız arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle sizlerden ricam tüm akrabalarınıza, tüm sevdiklerinize bu videoları gönderip onların da bu kanala abone olmalarını sağlamak. Gerçekten hepinizden Allah razı olsun. El birliğiyle çok iyi bir şekilde bu çalışmaları çok daha büyük kesime ulaştırmak için kanalın gidişatını çok iyi bir noktaya getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Instagram'dan takip etmek isteyen arkadaşlar da Tezcan Özkaya kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilirler ve takip edebilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.